Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Mersin bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve fotoğrafla ilgili bütün merak ettiklerimizi Sedat Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
İsmim Sedat Yümlü, bin dokuz yüz seksen dokuz Mersin doğumluyum. Ee, Süleyman Demirel Üniversitesi Resim Öğretmenliği mezunuyum. iki bin on dört senesi mezunuyum. on iki yıldır bu sektörün içerisindeyim. Yaklaşık olarak dört yılda profesyonel hizmet veriyorum. Ee, fotoğrafçılık daha ağır bastığı için resim öğretmenliğini bırakıp bu mesleği icra etmeye karar verdim. Özel gün fotoğrafçılığı adı altında düğün çekimi, düğün hikayesi çekimi, nişan çekimi, nikah çekimi, save the date çekimi ve aile çekimi gibi hizmetlerimiz mevcut. Tüm çiftlerimize müşteri gözüyle değil de arkadaş gözüyle bakıyoruz. Çekim boyu çiftlerimizin modu yüksek kalsın diye onları tanımaya, güldürmeye, poz değil de birbirine bakarken gerçekten güldükleri anı yakalayabilmek için uzun uğraşlar veriyoruz. Yenilikten yana olduğumuzu da düşünüyoruz. İşimizi seviyoruz ve gerekli özveriyi verdiğimizi düşünüyoruz. İnsanların özel günlerini ileriye taşımaktan ve bunu gören, anlayan çiftlerle çalışmaktan mutluluk duyuyoruz.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Biz çiftlerimizin mutlu günlerini ileriye taşımaktan e, gurur duyuyoruz ve e, ileriye dönük daha yeni hedeflerimiz olacağını buradan belirtmek istiyoruz izleyicimizlere falan.
Kaliteli çalışmalarıyla isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.